Kripto paralarla ya da kripto varlıklarla alışveriş yapılabilir mi? Evet arkadaşlar, kripto paralarla ve kripto varlıklarla alışveriş yapılabilir. Ama bizim ülkemiz hariç. Normalde birçok ülkede şu anda kripto varlıklarla veya da kripto paralarla, Bitcoin'le ya da stable coin dediğimiz sabit coin'lerle alışveriş yapma şansına sahibiz. Fakat bizim ülkemizde yaklaşık iki sene önce ya da üç sene önce çıkan bir yönetmelikle beraber bu şimdilik yasaklandı. Yani şu anda kripto parayla gidip bir ev, bir araba ya da herhangi bir mal ya da herhangi bir ürün alamıyoruz. Regülasyonların gelmesiyle beraber, ki regülasyon çok kısa zamanda Türkiye'ye gelmesi planlanıyor. Regülasyon nedir arkadaşlar burada? Aslında kanuni düzenleme. Yani bir şeyin regüle olması, kanuni olması anlamına geliyor. Şu anda baktığınız zaman bizim de en çok şikayetçi olduğumuz konu ülkemizde henüz kripto varlıklarla ilgili bir regülasyonun olmaması. Neden? Bu regülasyon olmadığı için inanılmaz şekilde dolandırıcılık vakaları, inanılmaz şekilde fiyat hareketleri ve inanılmaz şekilde düzensiz bir sistem var. Ve insanlarımız da bu yüzden kanuni bir altyapıya dayanmadığı için şu anda kripto varlıklara çok fazla güvenemiyorlar. Kripto varlıkların önü çok açık arkadaşlar. İleride ben çok iddialıyım bu konuda. Hepiniz kripto varlıkları kullanacaksınız. Bir şekilde kullanacaksınız. Bu yüzden de kripto varlıkları sadece para kazanma aracı olarak görmeyin. Aslında blockchain teknolojisiyle beraber kripto varlıklar hayatımızın her alanına entegre olmak üzere ve olmaya başlayacak. Mesela örnek verecek olsak çok yakın zamanda Türkiye bir dijital para çıkaracak. Aslında bu da blockchain tabanlı olacak gibi gibi. Evet, kripto varlıklar regülasyonlarla beraber hayatımızın her alanında çok fazla yer alacak. Bu yüzden bence geç kalmadan yavaş yavaş kripto dahil olun.